Hocam bu kurbanla alakalı değişik değişik sorular da geliyor. Çok kalabalık bir aileyiz diyor. Kurban dağıtmaktan bize kurban kalmıyor diyor.
Dağıtmasın.
Yani dağıtmamaya karar verdik, caiz midir diyor.
Efendimiz caizdir. Aile kalabalıksa, şimdi etle pahalı, senede birkaç kere eve et giriyorsa aile yesin. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, küntü neytukum an ekli luhumil adahi, öyle bir şey. Fekulu minâ ve dehiru. Ben evvelce yasak etmiştim diyor hadis-i şerif. Fakat şimdi serbest diyorum, sonunda hüküm sona bağlıdır. Yiyin, kendiniz de yiyin, stok edin diyor. Fakat tabii bunu üçe bölmek, üçte birini eve
Biz öyle büyüdük hocam. Üçte biri konu komşuya, üçte biri fakire, fukaraya, üçte biri de sana.
ama tamamını da yese caizdir. Hak için kurban, küp için kavurma derler. Bu da caizdir. Yani bunu da biz şimdi
Tamamını yese derken kurbanlığın her yeri yenmez herhalde, değil mi?
her yerin demiyor, tamamını derken yenilecek eti diyorum, dağıtmasa.
Yenilecek.
Kendine saklı. Şimdi halkın bir kısmı da hakikaten et zor alıyor ya. Yiyebilir yani o durumda olan.
Hocam pahalı.
O durumda olan kendine ayırabilir.
Pahalı.